Merhaba gençler. Dikkatli olmamız gereken bir soru. Kolay bir soru ama dikkat gerektiriyor. Yoksa iki tane cevap şıkkı bulabilirsiniz. Onlar A ve D. Hemen anlatayım. Fen bilimleri dersinde D N A modeli işleyen Tomris'ten ev ödevi olarak öğretmeni D N A modeli tasarlamasını istemiştir. Legolardan kendi D N A modelini tasarlayan Tomris hangi modeli öğretmene gösterirse doğru yapmış olur. Şimdi bizim D N A modelimizde biliyoruz dört çeşit baz var. Bunlar adenin ve timin karşılıklı, guanin ve sitozin, e, karşılıklı eşleniyor. E, bunun dışında şeker var ve fosfat molekülümüz var değil mi? Şu şeker. Şimdi bunları biz modelde, e, göstermemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Adenin, timin, ikili bağ, guanin, sitozin, tamam. Adenin, timin, timin, güzel. Başka renk var mı diye bakıyorum açıkçası. Yok. Şuradaki molekül ne olması lazım? Bir nükleotitte fosfat, şeker, bir de organik baz vardır değil mi? Buradaki şeker, tamam. Bu renk şeker olsun. O zaman bu rengin de şeker olması lazım. Çünkü baktığımızda organik baz, şeker, fosfat. Fark ettiyseniz burada böyle bir durum yok. Yerleri farklı. D'ye bakalım. Yine aynı şekilde dört çeşit renkte vermiş ve bunları düzgün bir şekilde vermiş. Ama buraya bakıyorum. Bu yanlış oldu bu arada A. Fosfat, fosfat. Güzel. Şeker, şeker. Evet, D şıkkı oldu. Merhaba gençler. Hemen bakalım sorumuza. D N A kesitinin verildiği görselde kutucuklar içerisinde gösterilen yapılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Z ile gösterilen yapı nükleotittir demiş. Z'ye bakıyorum hemen. Bir nükleotiti burada var. Bir nükleotit de burada var. Z ile gösterilen yapı nükleotit çifti. Nükleotit değil. X'e bakalım. Deoksiriboz şekeridir demiş. X'e baktığımız zaman beş karbonlu şeker. Çünkü organik baza bağlı ve fosfata bağlı tam ortada. Evet, bu doğru. Hemen yanına yazalım. Y'ye bakalım. Y ile gösterilen yapı guanin bazıdır. Guanin bazı şekerle birleşmiş ve fosfatla. Bu guanin nükleotittir. O zaman hemen ikiyi eledik. biri de eledik. üç doğru. Cevabımız C.
Merhaba gençler. Sorumuza bakalım. Kalıtsal özellikler D N A adı verilen ikili sarmalın üzerinde bulunan genler vasıtasıyla nesilden nesile aktarılır. D N A'nın en temel işlevi protein kodlamaktır. Bakın kodlamak diyor. Şimdi gen, genler kodlardı değil mi? Burada protein kodlamaktan bahsediyor. Protein kodlamaktaki anlam şu. Genler proteinlerin üretilmesini sağlar. Yani bir genin bir görevi varsa bir protein üretmektir. Genelde genler birçok protein üretir. Bir gen bir tane protein üretmez ama temelde protein kodlamaktaki anlam bu. Ancak D N A'da protein kodlamayan, kodlamayan bölgeler de bulunur. Bu bölgelerin bazılarının bilinen hiçbir biyolojik işlevi yoktur ve karşılaştırmalı gen analizleri bu bölgelerin canlılara doğaya uyum konusunda herhangi bir avantaj sağlamadığını gösterir. Bu bölgeler çöp D N A olarak adlandırılır. Kodlanmayan D N A miktarının toplam gen miktarına oranı türler arasında çeşitlilik gösterir. Örneğin insan D N A'sının yüzde doksan sekizi kodlanmayan D N A'dır. Tamam. Bu bilgiler doğrultusunda çıkarımlarından hangileri doğrudur? Bakalım. D N A üzerinde bazı nükleotit dizileri anlamlı değil. Değil. yüzde doksan sekizi değilmiş. Tamam. D N A, D N A'da protein kodlamaya yarayan görev birimleri genlerdir. Bunu anlattım arkadaşlar. İnsan D N A'sının yüzde ikilik kısmı kodlanmayan D N A. yüzde ikilik değil, yüzde doksan sekiz olması gerekiyor. Cevabımız bir ve iki gençler. Merhaba gençler, hemen soruya bakalım. Bilim insanları görüşlerini insanın daha karmaşık bir canlı olduğu, dolayısıyla gen sayılarının daha fazla olduğu üze-, daha fazla olduğu mantığı üzerine kurmazlar. Gen sayısı tür içinde korunmakla beraber, bunun altını çizelim. Türler arasında belirli bir aralıkta değişkenlik gösterir. Burada bazı türlerdeki canlıların, örneğin Mycoplasma genitalium türü bakteride dört yüz yetmiş, bir maya hücresinde altı bin ve diğer canlılarda işte on üç bin, yirmi beş bin ve insanda da otuz bin gen bulunduğu söylenmiş. Bu ifadeler doğrusunda hangisi doğrudur diyor. Gen sayısı farklı olan canlıların nükleotit sayısı ve nükleotit dizilişleri farklı. Şimdi D N A uzun bir sarmal. Gen sayısı farklıysa zaten otomatikman nükleotit sayısı da farklı olacak. Nükleotit sayısı da farklı olacağı için nükleotit diziliş de farklı olacak. Şöyle olmaz mı çocuklar? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Diyelim ki elimde bir D N A var. D N A adenin, timin, guanin, sitozin, adenin, timin. Bu. Bir D N A daha var elimde. Onda da şu ilk üçü aynı.
Ama dördüncü sitozin guanin diye gidiyor. Tamam, şu diziliş değişmedi mi? İlk önce T, C, T'ydi. Daha sonra alttaki de T, C, T, G. Dizilişleri farklı. Yani nükleotit sayısı farklı ise diziliş de farklı diyebilirim. Bunu anlatmak için bu örneği verdim. Aynı tür canlıların gen sayıları da aynıdır. Tür içinde korunur diyor. Onu yukarıda gösterdim. Gen sayısı fazla olan canlıların kromozom sayıları da fazladır. Böyle bir bilgi yok. Bunu alamam. üçü attım. Cevabım A.